Halil Recber Piyasa'nın herkese merhabalar değerli arkadaşlar. İyi hafta sonları diliyorum. Bu akşam bir detaylı canlı yayın yapacağız ama öncesinde hafta sonunda, daha doğrusu haftanın son işlem gününde bir Twitter'da bir paylaşım oldu. Dikkat, büyük para harekatı başlamak üzere. Evet, büyük para harekatı başlıyor arkadaşlar. Dolar sat, tahvil al, hisse senedi al gibi daha önceden biliyorsunuz kur hareketleri, faiz hareketleri, yabancı para akışı bu anlamda önemli işaretler veriyordu bize. Yani eğer faiz yüksekse kur da arkasından tabii ki yüksek olduğu için faizlerin yüksek olduğunu biliyoruz. Borsanın da dipte olduğunu biliyoruz. Şimdi TL, dolar bazında endeks çok ucuz diyorum zaten uzunca bir süredir. Ve bu da beklentilerimi karşılıyor. Çünkü ben dip dedikten sonra dolarda yeni dipler olmadı. Hatta yeni yükselişler oldu. Bunun ötesinde TL ve TL varlıkları dünyada en ucuz varlıklardan, güvenilir en ucuz varlıklardan diye düşünüyorum. Ne kadar dediğimiz gibi sorunlu gözükse de bazı şeyler, ekonomi yönetimi şu bu. Velhasıl burada benim söylemek istediğim noktalardan bir tanesi yabancı dolarını bozup tahvile geçecek ve bir kısımda hisse senedine dönecek. Çok büyük olasılıkla bu oldukça önemli. Onun için büyük para hareketi başlıyor diyorum. Biliyorsunuz zaman zaman da bir takım çalışmalar yapıyorum. Canlı artık bağlantılarda, YouTube bağlantılarımızda canlı hisse senedi alım satımı, endeksler, pariteler, aklınıza ne gelirse. Dün de yaptığım birkaç tane çalışma oldu biliyorsunuz. Kripto paralara yönelik dün bir yapmış olduğum çalışma vardı. Bakın burada onu şöyle paylaşayım. Dün saat 2 7 geçe dedim ki Bitcoin dolar satış 10.979, pardon alış, özür dilerim, 10.979, Bitcoin TL alış 83.317, Ethereum 2911 alış, Ethereum dolar 383. Hepsinden ben bunların hepsinden işlemler yaptım. Sembolik de olsa işlemler yaptım. Burada amacım biliyorsunuz canlı yayınlarda canlı işlemler yapıyoruz ya. Bunları da zaten geçen haftadan itibaren başladık. Ara ara yapacağımı söyledim ama artık kapalı devrede, yani bizim biliyorsunuz eğitimlerimiz var. İstanbul eğitimi, Antalya eğitimi, Bursa eğitimi. Buradan Recber Eğitim Danışmanlık'tan bütün detaylara ulaşabilirsiniz. Buradan görebilirsiniz tüm detayları. Özel eğitimlerimiz devam ediyor. Pandemi kuralları çerçevesinde birçok şeyi yapıyoruz. Dolayısıyla bu noktadan yola çıkarak canlı trade nasıl edilir, ben nasıl trade ediyorum, bunların mantığını eğitimlerde zaten anlatıyorum ama özel birebir eğitimlerde gün içi, hafta içi beraber trade ediyoruz. Mantığını da burada olduğu gibi anlatıyorum. Yani burada olduğu gibi derken detaylandırmıyorum tabii ki. Mesela bakın dün Litecoin, Bitcoin Litecoin TL satış, Stellar, XLM, XLM TR, Bitcoin satış ve seviyeli rakamları, Ripple alışları, rakamları, seviyeleri hepsini dün yaptım ve paylaştım. Ve stop loss koymuyorum dedim bakın. Stop loss konusu o kadar önemli ki arkadaşlar. Yani neden önemli? Stop loss koyacağınız yer var, stop loss koymamanız gereken yer. Stop loss'u trende ters işlem yapıyorsanız mutlaka koymalısınız. Ama trendin ters olup olmadığını nereden biliyorsunuz? Eğitimlerimize geldiğinizde öğrenirsiniz zaten. Stop loss evet hayat kurtarır ama tepkiye yönelik işlem yaptığınızda stop loss koymanız şarttır, hayat kurtarır. Veya çok önemli kırılmaların arifesinde ters işlem yapıyorsanız stop loss koymanız gerekir. Önemli dirençler, destekler bölgelerinde stop loss koymanız gerekir. Bunların hepsini zaten olabildiğince anlatmaya çalışıyorum. Bakın dünkü bu rakamları verdikten sonra dedim ki gün içinde ben yakaladığım pozisyonları kapatacağım. Bakın neler yapmışız. Bitcoin'de 10.979 alış dedikten sonra 11.178 görmüş. Bitcoin TL'de 83.317'den 84.590'a. Yani zaten şuradan da rakamları da görebilirsiniz. Bakın dün 11.145 hemen buradan tabii ki şu an için tam rakamları vermiyorum. Çünkü ben söyledikten sonra bakın yükselişleri burada net olarak görüyorsunuz. Yani şunu söylemek istiyorum. Benim alış dediğim Bitcoin, Ethereum, Ripple bunların hepsi gün içinde Excel tablom üzerinden hedeflere yaklaştı ve pozisyonun hepsini kapattım. Pozitif olarak kapattım. Litecoin, Bitcoin, Litecoin TL'de satıcılıydım. Bunlar da satış verdikten sonra gerçekleşti. Bir tane sadece takipte oldu. Stellar TRY tarafında satış sonrası 5910 dedim. Kısa süreli bir düşüş oldu. Fakat sonrasında devamı gelmedi. Yine de izlemedeyim dedim. Bakın onu da göstereyim. Stellar TL dün itibariyle 5900, 5867'yi gördü. Bugün 5900'ü gördü ve ben şu an için hemen XLM TR'ye bakıyorum. Dünkü satış dediğim seviye, bakın arkadaşlar, dünkü satış dediğim seviye benden sonra bir hareket oldu. Stopumu zaten yapmam gerek yok diye düşündüğüm için bakın şu an altında ve hala izlemediğim çok büyük olasılıkla dünkü dibin altında bunu kapatmayı hedefliyorum. Beklentim bu. Dolayısıyla şunu söylemek istiyorum. Tabii bu yaptığım işlemler bunları sık sık burada artık açıp paylaşıyorum, paylaşacağım.
Gerek Twitter sayfamda gerekse YouTube sayfamda artık her gün en azından bir 2-3 tane bakın şurada şunu yapıyorum, şunu alıyorum, şunu satıyorum. Burada tabii ki yatırım danışmanlığı veya ben yapıyorum alın satın asla böyle bir şey yok. Çünkü ben dediğim gibi kripto paralarda, hisse senetlerinde, derin endeks hisse senetlerinde, yani derin endeks hisse senetleri derken 30 endeksteki büyük hisselerde, yani manipülasyona mahal vermeyecek, benim toplayabileceğim güçte, toplayabileceğim tarzda olmayacak hisseler, yani güçlü hisseler. Bunlar manipülasyona açık olmayacak hisseler. Herkesin çok rahat, rahat alım satım yapabileceği, üzerinde manipülasyonun olamayacağı hisseler üzerinden bahsediyorum. Yoksa bugün bir hisse senedini yani ben kendimi toplayıp herkese tavsiye edebilirim. Ama bu zaten hem etik olmaz, etik değil zaten piyasada olabildiğince bu tarz çalışma yapan <laughs> insanlar var. Daha doğrusu çakallar var diyeyim, dikkat diyorum. Onun için teknik analiz bilmeniz bu anlamda sizin için önemli olacak. Onun için altın fiyatlarında, petrol fiyatlarında, hisse senetlerinde, endekslerde, paritelerde, her şeyde bunu teknik analiz biliyorsanız görebilir, yapabilirsiniz. Kripto paralarda da bahsetmiş olduğum gibi. Onun için burada yapılması gereken şey teknik analiz biliyor olmanız arkadaşlar. Başkalarından haber alarak alayım, başkalarından almış olduğunuz tüyoya göre hareket etmek. Yani kaderinizi, yatırımlarınızı başkasının eline emanet etmek gibi bir durum söz konusu. Teknik analiz bilirseniz, risk yönetimi, sisteminiz bilirse, disiplininiz olursa, sabah piyasa açılmadan önceki oyun planınız varsa, gün içinde oyun planınız varsa her zaman para kazanırsınız arkadaşlar bu piyasalarda. İkinci bir işiniz olmuş olur. En azından asli işinize gösterdiğiniz özenin %10'unu buraya harcarsanız, kendinize yatırım yaparsanız, eğitim alırsanız, kendinizi disipline eder, sistem içinde geliştirirseniz grafik okumasını bilirsiniz. Bu grafiğe baktığınızda tamam ben buna göre almalıyım, buna göre satmalıyım, almamalıyım, satmamalıyım gibi diyebilecek noktaya gelirsiniz. Zaten ben bunları eğitimlerimde bahsediyorum. Burada da bahsetmiş olduğum gibi sayfamıza girip ziyaret edip bakabilirsiniz. Dediğim gibi yeni bir çalışma daha yapıyorum. Onu da paylaşacağım. Dolayısıyla vermek istediğim mesaj bu akşam detaylı bir teknik analiz, canlı, herkese açık bir teknik analiz yapacağım. Piyasalara dair haftaya piyasalara dair biliyorsunuz birkaç tane iyi haber geldi. Daha doğrusu iyi haber olarak yorumlandı ama ben iyimser olduğumu zaten biliyorsunuz piyasalar açısından. Onun için şimdilik söyleyeceklerim bu kadar. Bu arada şu an size yine yaptığım çalışmalar esnasında şöyle söyleyeyim. Hemen dönüyorum. Şöyle bakıyorum. Bitcoin dolar.
Evet, Bitcoin dolar. Satıcılı gideceğim şimdi. Bitcoin TL satıcılı gitmeyi düşünüyorum bugün için. Ethereum satıcılı gitmeyi düşünüyorum. Ethereum TL, Ethereum Bitcoin, Ethereum dolarda hepsinde satıcılı gitmeyi düşünüyorum. Şu dakika itibariyle saat 13.11. Litecoin'de alış düşünüyorum. Litecoin, Bitcoin, Litecoin TR'ye, Litecoin dolarda alıcılı gitme, pardon satıcılı gitmeyi düşünüyorum. Özür dilerim. Litecoin'lerin hepsinde Litecoin BTC, Litecoin TL, Litecoin dolar hepsinde satıcılı gitmeyi düşünüyorum. Stellar'a döndüm. Stellar'da satıcılı gitmeyi düşünüyorum. Stellar TL'de de satıcılı gitmeyi düşünüyorum. Zaten burada ben rakamları yazdım. Hatta bir kısmında da işlemi yaptım. Ripple'da, Ripple BTC'de bir alıcılı olabilir biraz diye düşünüyorum. Ripple TR'de de alıcılı olabilir diye düşünüyorum. Şimdilik. Ripple dolar sanki biraz bozuk gibi. Yani biraz daha sanki orada da beklenir gibi. Bat'ta satıcılı gitmeyi devam düşünüyorum. Bakın Bat'ı biliyorsunuz geçen hafta ne zaman pazar günü biz şuradan satmıştık herhalde yanılmıyorsam değil mi? 1, 2, 3, 4, 5 pazar. Evet, pazar günü biz şurada satmıştık. Bakın o günden beri Bat canlı yayında demiştik. Bakın buradan Bat satıyoruz. Ne kadar düştü? Şöyle tepeden değil de şöyle bir alalım. Çok fazla abartılı da olmasın. Dibi gördüğünüzde %15 düşmüş. Tabii ben gün içinde yani amacım şu. Satış yapıyorum dediğimde önümüzdeki dakikalarda, önümüzdeki birkaç saatte sattıktan sonra bana benim için yeterli olan kar bölgesinde satıyorum. İzliyorum dediğimde icabında bir gün izleme hakkım var. Bakın dünyada belki de kimsenin kullanmadığı ama benim kullandığım kendi sistemlerim zaten kendi sistemlerim. Onları geliştirdiğimden bahsediyorum. Geliştirdiğim bir stop yöntemi. Zaman stop yöntemi. Zaman stop yöntemi nedir? Bunu da son yeni eğitimlerde de biraz daha detaylandırıp hatta bizim eğitimimize katılmış arkadaşlarımıza biz diyoruz ki bugün eğitime katıldığınızda size anlık teknik analiz hemen eğitimlerimiz başlıyor. Sabah, gün ortası olmak üzere hem teknik analiz eğitimi yapıyoruz hem piyasaları yorumluyoruz. Mail adresimize gönderiyoruz. Buradan izleyebiliyorsunuz. Sorularınızı bize iletebiliyorsunuz. Bunlarla ilgili mesela bazı enstrümanlarda diyoruz ki, daha doğrusu bundan sonra onu paylaşacağım. Diyeceğim ki bakın buradan satışa geçtik ama hedefimize gelmez veya hedefimize yaklaşır tam anlamıyla istediğimiz olmazsa hemen buraya zaman stop koyacağız. Zaman stop nedir? Ben kendi istatistiğimi biliyorum. Zaman stop 20 dakikayla bir gün, yani 20 dakika, bakın 20 dakikayla 24 saatlik zaman dilimi içinde istediğim hedefe ulaşmazsa veya istediğim karı yakalayamazsa kar stopu veya zarar stopu yaparak o pozisyondan çıkmak demektir. Zaman stopu çok önemli çünkü İstatistiksel olarak şunu da görüyoruz. 24 ile 36 saat aralığında bir pozisyon kâra geçmiyorsa, 24 ile 48-36 saat aralığında kâra geçmiyorsa çok fazla zorlamanın anlamı yok. Ya da o noktaya dönüp, işlem yaptığınız noktaya dönüp trendi tekrar tahlil etmekte, analiz etmekte fayda var. Belki orada yanlış görmüş olabilirsiniz. Hemen zaman periyotlarını kullanmakta fayda var. Nedir zaman periyodu? Siz günlüğe göre pozisyon açtıysanız 4 saatlik saatliği es geçmemeniz lazım. Veya 15 dakikalık grafiği es geçmemeniz lazım. Veya en iyi timing zamanı yakalamak adına 1 dakikalık grafik de burada çok önemli olacaktır. Bir önemli teknik tüyo vereyim. Büyük dalgalanan ve hızlı dalgalanan, sert dalgalanan, geniş marjlı hareketler olan piyasalarda her grafikte çalışır arkadaşlar. Sekmez. 1 dakikalık grafiğe bakmanıza fayda var. Normal piyasa şartlarında 5 dakikalık grafik iyi sonuç verir. Ama 1 dakikalık grafik dalgalanmanın marjın olduğu dakikalarda çok çok önemlidir. Bunu hangi zaman periyodunu ne zaman nerede kullanmamız gerektiğini biliyor olmamız önemli. Stop yöntemleri, zaman stop yöntemi, trend stop yöntemi, tepki stop yöntemi, bunlar önemli yöntemler. Bunları da yeni eğitimlerde anlatacağım. Bugüne kadar eğitimimize katılanlara da eğer yeni eğitim üyeliği devam ettirmek isteyenlere ki bir aydan 3 ay, 3 ay, 6 ay, 9 ay yıllık eğitim aboneliklerimiz var. Her gün eğitim videoları gönderiyoruz, çalışmalarımızı yapıyoruz. Dolayısıyla buradan bize sorularını iletebilecekler ve bu tarz çalışmaları da zaten biliyorsunuz yapıyorum. Şimdilik söyleyeceklerim bu kadar. Akşama detaylı bir piyasa analizi yapacağız. Biraz önce de bahsetmeye çalıştığım gibi aslında bakın şurada asıl vermek istediğim mesaj dikkat, büyük para hareketi Türkiye'de başlamak üzere. Dolar sat, tahvil al, belki bir kısmıyla da hisse senedine yatırım yap tarzında bir yabancı hareketi olacağını düşünüyorum. Beklentim bu yönde, gerçekleşir gerçekleşmez ona bir şey diyemem. Ama sonuçta ben 30 yıllık tecrübemi paylaşmaya çalışıyorum. Herkese bol kazançlar diliyorum. Bu arada Gaziler Günü'nde başta Mustafa Kemal Atatürk önderimiz olmak üzere tüm gazilerimizin de Gaziler Günü'nü tekrar kutluyorum. Dün de ama bugün kutlamak kısmet. Herkese iyi pazarlar diliyorum. Görüşmek üzere.